Buraya yeni birileri taşınmış. Kızım. Evet. Sakine bebeklerini depodan çıkartmış, buraya getirmiş. Pakize'nin ablası bu. Ona yaklaşamıyorum. Aslında onun da kısırlaşması lazım. Çünkü depolara sokuyor. Depolarda kilitli kalıyorlar ve açlıktan ölüyor yavrular. Burası iyi. Burada onlara kimse dokunamaz. Çukur bir yer burası. Böyle köpeğin falan giremeyeceği bir yer. Trafikten de uzaklar. Ve burada Osman Bey her zaman mama bulunduruyor. Ciğer, sosis, bir sürü şey var. Aç kalmazlar ama Sakine ile yakınlık kurup onu kısırlaştırmak lazım. Değil mi Sakine? Bebeklerin çok güzel Sakişli. Tatlım, güzel kızım. Gel. Bak Pakize ne kadar rahat. Ya kardeşin rahat. Sen 3 ayda bir, 4 ayda bir bu mevzu. Ama çok tatlılar, çok tatlılar. Getirsene dokunu. Gel kızım. Gel. Merhaba de. 2 aylık varlar, 2 ay. Birisi biraz daha ufak kalmış. Söylemişlerdi bana ama ben 3 yavrusu var biliyordum. Demek biri daha kayboldu. Arabalara binmiş olabilir. Otopark aynı zamanda durduğu yer. Boynu da gitmiş. Sakine. Güzel kızım. Bakalım. Yavrular da dişi bu arada, tricolor üç renkli oldukları için. Üç renkli kediler dişidir. Birini arıyor. Oo. Güzel kızım. Öbür yavrunu da çağır yanına. Aşağılara gitmiş. Buradan şimdi onlara bidonla mama ve su sarkıtacağız. Çünkü oradaki kapıyı buranın yöneticisi hayvan istemediği için kilitlemiş. İçeri giremiyoruz. Yani atlanabilir aşağıya ama tabii yukarı çıkması sonra problem. Buradan aşağıya su ve mama sallandırıp bebeklerin de Yemesini sağlarız. Daha küçükler ama anne sütü yeter. Anne de sosis, ciğer falan taşır. Hadi git sen de yem. Süt iç hadi. Evet. Burada bir anne ve bebeğini yeni keşfettim önceki gün. Şimdi onlara da biraz mama vermek için geldim. Bir tane bebeği kalmış yanında. Pis, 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 pis. Bakalım burada mı? Şurada küçük bir delik var. Kapıda, oradan çıkıyor. Pis, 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 pis. Olmaya da bilir. Çünkü orası boydan boya açıktı. Ortadaki farklı renkteki tahtayı daha sonra koymuşlar ama altta girip çıkabileceği bir delik var. Yok mu burada? Anne burada. Bebeğin nerede? Nerede bebeğin? Gel. Hani bebeğin? Bebeğine de mama verelim. Gel, gel orada mama vereceğim. Gel. Gel. Yukarıdaymışlar. Bebeğin sesi de oradan geliyor. Şimdi ben onlara biraz mama vereyim. Gel, gel bebiş. Gel. Gel. Bebek korkak biraz. Benden korktu, arkaya kaçtı. Şimdi geliyor. Ben biraz konuşmayayım ki gelsin. Sana oraya koydum. Oo. Önünde, önünde. Önünde bak, ye. Gel. Gel bebiş, önünde. Bulamadı. Niye kızdın bebeğine?
O da yemek istiyor ama göremiyor. Gel bir tane. Gel, bir şey yapmayacağım. Gel. Bak burada bak. Bak orada. Gel gel gel. Kaçtı gene. Gel bak burada gel. Gel. Al. Gel. Pis pis gel. Gel bak. Gel burada ye gel. Gel bak oraya koydum gel. Gel minnoş gel. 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 Gel hadi. Gel. Bak onu bulabilecek mi? Neyse anne doyunca kalanı yer. Nasıl? Dur bakalım ne olacak. Bebek için bebek maması koymuştum. Anne yiyor şimdi onları. Kendininkini bıraktı. Bebeği de duvarın öbür tarafına bir parça koydum. Bakalım bulacak mı? Anneler bırakmaya yakın böyle yapıyorlar. Yine bebek orada. Benden dolayı gelmiyor. Gel. Ben biraz daha uzaklaştım. Bir parça daha bebek maması koydum annenin yanına doğru. Öbür araya koyduğumu anlamadım. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü etraftan öğrenilince atmaya teşebbüs ediyorlar. Hareket de edemiyorum. Torbalarımı kokluyor bir. Bir tane de azman geldi. Hadi git annenin yanına. Hadi annesinin yanına gitti nihayet. Anne yavru maması yiyor. Yavru büyük maması yiyor.
Evet. Anne de bebek de karınlarını doyurmuş sayılır. Bugünlük iyiler. Yerleri de fena değil. Ara ara ziyaretlerine gelirim. Oburix'e rastladım. Daha doğrusu o beni gördü. Seslendi. Şimdi yolu birlikte yürüyeceğiz Oburix'le. Ve bu sarı da benimle yürür. Bu da mahallemizin kedisi. Gel. Gel hadi. Tamam, onlar da gelmek istiyormuş. Beraber gidiyoruz. Geliyor musun? Hadi bakalım. Oburix çok değişik bir kedi. Uzaktan bile tanıyor. Bağıra bağıra geliyor. O kısmı çekemedim. Bayağı bir 30 metre kadar yukarıdaydı. Beni gördü, bağırmaya başladı. Koşa koşa geldi. Bu arada bunlar da geldi. Hadi gidiyoruz hadi. Biz kapıya kadar gidelim bakalım. Şimdi ekmek almak için durdum. Dükkana giremiyorum. Hepsi benimle birlikte. Bakalım, rica edelim. Bize ekmek versinler. Evet Mav. Evet. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gel. Bu tarafa gidiyoruz. Nerede böyle? Ben o Brix'e bir tane de tasma alayım. Biz dolaşalım onunla. Kuyruk da köpek gibi. Kendi de köpek gibi. Hadi oğlum. Ha, burada yatılmaz. Burada yatılmaz. Gel kapıda. Gel. Herkes doluştu. <laughs> Sesi duyan geldi. Dur birazdan. Yanımdaki yetmez hepinize. Bitti. Yolda bitirdim kızım. Dur. Evet, herkese birazcık birazcık. Sonra çıkınca gene veririz. Üstümdeki bu kadar kalmıştı. Bunlar da beğenmediler. Banu da aşağıda yatıyor. Zümrüt, sen niye yemiyorsun? Evet, bu şekilde. Hoşçakalın. Ne oldu oğlum?
Onları sen ye. Dön.